Bileklik ekranlarını zaten görüyorsunuz. Çok çeşitli bileklik ekranları mevcut. Antrenman esnasında veya öncesinde veya o antrenmanı nasıl yapacağınızı gösteren animasyonlar da mevcut. altmış hertz'lik bir ekran, altı yüzlük parlaklıkla birlikte geliyor. Şurada Mi Home'u görüyorsunuz. Belki dikkatinizi çekmiştir. Hızlıca ondan bahsetmek istiyorum. Mosh'tan herkese yeni bir akıllı bileklik videosuyla daha merhabalar. Bugün yanımda Mi Band sekiz Pro modelimiz var. Mi Band sekizin incelemesini yapmıştık. Kanalımızda bunun videosuna ulaşabilirsiniz. İleriki dönemlerde ise sekiz ile karşılaştırmasını yapacağız ama önce isterseniz kendisine yakından bakalım. Açıkçası ürün benim elime bir hafta önce geçti. Bir hafta önce kutusundan çıkarttığımda ilk defa farklı bir paketlemeyle karşılaştım. Dış kutusu yine aynı fakat içi şu şekilde paketlenmiş. Kayışı ayrı, saati ayrı bir şekilde geliyor. Şu an bileğimde zaten takılı. Bir haftadır falan kullanıyorum. Deneyimlerimi de aktarmayı düşünüyorum size. Nereden aldığım sorusuna gelecek olursak şu anda aktif olarak Türkiye satışı yok. Henüz Türkiye pazarına girmedi. Biz Amazon'daki bir tane Türk satıcıdan sipariş verdik. AliExpress'te işte hem gümrük masrafı üzerine konuluyor hem de belki bir sıkıntı çıkar diye onu göze almak yerine direkt Amazon'da satan bir Türk satıcıdan sipariş verdim. Amazon çünkü genel olarak bu konuda iyiler, müşterileri mağdur etmiyor. Şöyle kutumu kenara kaldırıyorum. Kullanım kılavuzu zaten global versiyon olmadığı için Çince ama saatimizi İngilizce kullanabiliyoruz. Eğer ki siz de yurt dışından bu versiyonu sipariş ederseniz saatin içinde Türkçe gelmeyeceğini bilin. Çünkü şu anda henüz global versiyonu piyasaya sürülmüş değil. Şimdi isterseniz hızlıca saatten biraz bahsedelim. Öncelikle şöyle bileğimden bir çıkartmak istiyorum size de göstermek için. Huawei Watch Fit ikiyi hatırlarsınız, ben çok uzunca bir süre kullandım inceleme videosundan sonra. Formu aynı ona benziyor. Kasası da ona çok benziyor. Saat formunu andırıyor artık. Yani o Mi Band, yani bileklik band dediğimiz formdan tamamen uzaklaşmış halde bir akıllı saatle karşı karşıyayız. Kordonunda iki tane tutamaç diyeceğim. Tutamaç bulunuyor. Şu kayışın arta kalan kısmını takmak için. Silikon bir kordon kullanmışlar. Mi Band sekizin aksine kordonu daha yumuşak ve daha esnek. Bileğimde daha rahat hissettirdi. Bir de kalın bir kordon olduğu için bileğimi de kesmedi. Daha ince kordonlar beni bir tık daha rahatsız ediyor. Hafiflik konusuna baktığımızda diğer akıllı saatlerle hemen hemen aynı ağırlığa sahip diyebilirim. Ne hafif ne ağır. Kayışları çok kolay bir şekilde şöyle takılıp çıkartılabiliyor ve evrensel olduğu için hepsi burada falan ben çok görüyorum bu tip kayışları. İsterseniz dört farklı kayış rengiyle birlikte geliyor. Biz beyaz diye düşüp aldık ama griymiş bu. Gri rengi. Beyaz yokmuş. Ama bence gri daha güzel çünkü beyaz bir noktada pislenecek ve zaten griye dönecek. Kendinden gri olması daha hoş. Sarı, lacivert, bir de siyah renk geliyor. Dördü de birbirinden güzel gözüküyor açıkçası. Etrafında metal bir kaplama görüyoruz ve ekran Çentik boyutunda oldukça düşük olduğunu görüyoruz. Herhangi bir tuş etrafında bulunmuyor. Yine mıknatıslı bir şekilde şarj oluyor. İç özelliklerinden, ekranından bahsedecek olursak Mi Band yedi Pro modelinde ekran biliyorsunuz kare değildi. Daha geniş bir Mi Band gibiydi ekran ve bir nokta altmış dört inçti. Burada ekran boyutumuz bir nokta yetmiş dört inçe çıkartılmış bu büyüklük elde edilebilmesi için. Yine aynı şekilde Band sekizdeki gibi altmış hertzlik bir ekran, altı yüzlük parlaklıkla birlikte geliyor. Açıkçası parlaklık ve bu ekran tazeleme hızı konusunda şu anda çok fazla altmış hertz'e ve altı yüz nite ulaşan akıllı saat yok. Piksel oranlarından bahsedecek olursak üç yüz otuz altı P P I'lik bir dereceye sahip ve üç yüz otuz altıya dört yüz seksen piksellikte bir çözünürlük elde edilmiş bu ekranda. Pil konusuna baktığınızda pil konusunda ekran büyüdüğü için maalesef bir ilerleme kaydedilememiş. Gün sayısı olarak on dört gün. Eğer Always On Display açarsanız bu altı güne kadar düşebiliyor. Ben çok rahat bir şekilde bir hafta kullandım ama Always On Display kapalıydı. Bir haftayı geçtikten sonra şarjım böyle yüzde otuzlara düşmeye başladı. Dün şarj etmek durumunda kaldım ama bir hafta içerisinde çok rahat bir şekilde kullandım. Yani kapanmadı. Ben fark ettiğim için gidip şarj ettim. Yani burada şunu söyleyebilirim. Eğer bilekliğe bütün bildirimler geliyorsa şarjınız Always On Display kapalıysa sekiz dokuz gün çok rahat gidiyor ama on dört gün biraz zorlama olur. Yani bildirim alma işlemini kısıtlamanız gerekiyor. Genel olarak saatin kağıt üstündeki teknik özelliklerinden ve ufak tefek deneyimlerinden de bahsettiğimize göre saatin içerisine hep birlikte bakmaya başlayabiliriz. Evet, ilk başta saatimizi şöyle bileğimizi ufacık bile çevirsek açıldığını görebiliyoruz. Her akıllı saatte olduğu gibi ekrana şöyle basılı tuttuğumuzda ise kadranlarımızı görüyoruz. Uygulamada daha farklı çeşitli kadranlar bulunuyor tabii ki. Hatta isterseniz bazı kadranları özel olarak özelleştirebiliyorsunuz da. Mesela bunda olduğu gibi şöyle tıkladığımızda bazı widgetlar eklenebiliyor bazı kadranlara özel olarak. Ben şu an bunu kullanıyorum, o yüzden bu kalsın. Şöyle yana çevirdiğimizde sırasıyla artık belli başlı uygulamaları görmeye başlıyoruz. Burada benim hoşuma giden şeylerden biri tek bir ekrana birbirleriyle ilişkili iki farklı uygulama eklenmesi oldu. Mesela aşağıda antrenman başlatma uygulamasını görürken hemen üst tarafta da o güne ait hava durumunu görüyoruz. Bir tane daha kaydırdığımızda kandaki oksijen değerimiz, dün gece uyuduğumuz uyku süremiz ve anlık nabızımızı görebiliyoruz. Bir tane daha kaydırdığımızda müzik görüyoruz. Hemen şurada yukarıda iki tane Alipay ve WeChat Pay'in kullandığı diğer uygulamayı görüyoruz. Bu ürün bize Çin'den, yani yurt dışından geldiği için bunlar şu an saatte mevcut. Fakat sizin Türkiye'de, yani global versiyonda satın aldığınız saatlerde bunlar olmayacak. Şöyle bir tane daha kaydırdığımızda ise hemen hızlı menüye erişiyoruz ve yine ana ekrana geri dönüyoruz. Hızlı menüye hızlıca bir göz atacak olursak telefona bağlı olup olmadığını, şarj yüzdemizi ve saati, altında uyku modunu, alarmı, bilekliği uyandırma seçeneğini ve flaşı. Biraz kaydırdığımızda ayarları görüyoruz. Hemen altında tasarruf, pil tasarruf modunu ve yanında ise ekranı beş dakika açık tut seçeneğini görüyoruz. Pil tasarruf moduna geçtiğinizde ekranınız Şu şekilde gözüküyor. Bildirim alıp vermeyi kısıtlıyor. Sadece saat olarak kullanıyorsunuz. Şarjınız bitene kadar bu şekilde kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Basılı tuttuğunuzda ise güç tasarrufu modu devre dışı kalıyor ve normal bir şekilde kullanmaya devam ediyorsunuz. Aşağıdan yukarı kaydırdığımızda ise burada gelen bildirimlerimizi görüyoruz. Yukarıdan aşağı kaydırdığımızda ise işte geldik asıl uygulamalarımızın olduğu kısma. Şurada Mi Home'u görüyorsunuz. Belki dikkatinizi çekmiştir. Hızlıca ondan bahsetmek istiyorum. Mi Home'un akıllı saate eklenmesi çok güzel olmuş. Çünkü sonuçta artık hepsi teknik olarak tek bir şirketin parçası olan ürünler. Ama şöyle bir şey var. Mi Home'u saatten çalıştırabilmeniz için Mi Home'daki evinizi Xiaomi hesabınızla paylaşmanız gerekiyor. Bu paylaşımı yaparken de bu saat Çin'den geldiği için Mi Fitness uygulamasında konumum Çin olmalı ve aynı şekilde Mi Home uygulamasında konumum Çin olmalı. Mesela bazı cihazlar uygulamada sadece Türkiye konumunu seçtiğinizde çalışabiliyor. Çin konumunu seçerseniz çalışmıyor. Böyle ufak tefek pürüzler var bu konuda. Benim ampulüm, evde bir tane kullandığım ampulüm var. O hem Çin'i seçtiğimde hem Türkiye'yi seçtiğimde konum olarak ikisi de çalışıyor. Mi Home hesabımı Mi Fitness hesabımla Xiaomi hesabımla paylaşmaya çalıştığımda ise bunu paylaşamadım. Mi Fitness hesabımdan kendimi davet ettiğimde bu olmuyor. Yani bunu eklemişler saate fakat bir şekilde bir yerde bir problem çıkıyor ve yapılmıyor. Belki saat global versiyon olmadığı için de olmuyor olabilir. Eğer sadece bunun için satın almayı düşünüyorsanız kesinlikle global versiyonu muhakkak bekleyin. Global versiyon çıkmadan bu saat satın almayın. Belki global versiyonda bu Mi Home uygulamasını eklemeyecekler bile. Çünkü belki de Çin hariç başka ülkelerde bu desteklenmiyor, çalışmıyor. Aynı Alipay vesaire gibi uygulamalar gibi. Evet, Mi Home hakkında söyleyeceklerim de bu kadardı. İsterseniz kaldığımız yerden devam edelim. Hemen burada yukarıda günlük yaptığımız antrenmanları gördüğümüz işte kalorimiz, adım sayımız vesaire gibi şeyler var. Onun yanında bütün antrenmanların bulunduğu bir kısım var. Toplamda yüz elli adetten fazla antrenman içerisinde barındırıyor. Bu arada Mi Band sekiz Pro'nun içerisinde başka markaların bir tık daha pahalı saatlerinde de gördüğümüz antrenman esnasında veya öncesinde veya o antrenmanı nasıl yapacağınızı gösteren animasyonlar da mevcut. Onun yanında ise şöyle genel antrenman geçmişimizi görebildiğimiz bir kısım var. Burada ise sadece koşuya ait bir bölüm bulunuyor. Yani spor olarak sadece koşuyla ilgilenenlerin çok dikkatini çekecek bir kısım olduğunu düşünüyorum. Ve bunlardan herhangi birine girdiğinizde mesela Advanced Run'a girelim. Burada size aslında bir antrenman programı çıkartıyor. Mesela diyor ki iki dakika hızlı yürüyüş, beş dakika jogging tarzı yürüyüş ve iki dakika tekrar hızlı yürüyüş gibi bu şekilde gidiyor ve toplamda size yirmi üç dakikalık bir antrenman hazırlıyor ve bu şekilde kombine antrenmanlar yapabiliyorsunuz. Bu koşu kısmının özelleştirmesi benim hoşuma gitti. Hemen yan kısımda ise genel olarak sizin son yedi gündeki antrenman değerlendirmenizi yapan bir kısım var. Burada kandaki oksijen değerlendirmemizi görüyoruz. Yanında ise Uyku kısmımız var. Şöyle kaydırdığımızda dün gece uyuduğumuz uykuyu ayrıntılı bir şekilde R E M uykusuna kadar bize gösteriyor. Burada stres ölçerimiz var. Hemen Mi Home geliyor ardından. Burada ise hava durumumuzu görüyoruz. Takvim var. Alarm kurabiliyoruz. Ayarlar kısmımıza birazdan geri döneceğiz. Burada hatırlatıcılar, etkinlik takvimimiz var. Hemen ardından burada nefes egzersizi karşılıyor bizi. Aylık menstrüel döngü takibi kısmımız yer alıyor. Burada kronometremiz var. Burada ise müzik başlatabiliyoruz. Devam edip ileri geri alabiliyoruz. Sesini ayarlayabiliyoruz. Hemen yanında telefonumu bulu görüyoruz. Burada ise dünya saati ekleyebilirsiniz eğer isterseniz. Deklanşör özelliğimiz yine mevcut. Şurada hemen istediğiniz sürelerde bir zamanlayıcı kurabiliyorsunuz. Özelleştirebilirsiniz. Flash'ımız var. Flash'ın iki farklı çeşidi var. Bir tanesi bu, bir tanesi de S O S tarzı bir flash. Hemen yanında da Pomodoro mevcut. Gördüğünüz üzere hesap makinesi vesaire yok. Telefon görüşmesi yine desteklemiyor. Buna birazdan değineceğim ayrıntılı olarak. Focus için şöyle rest time'ı, dinlenme zamanı ve focus time olarak ikiye ayırmış. Hemen hızlıca ayarlara geri döneceğiz demiştik. Onlara bakalım. Kadran ayarlarımız var. Ekran ayarlarımız var. Always on display veya ekran otomatik kilitlenme gibi ayarlarını buradan yapıyoruz. Titreşim ayarlarımız burada yer alıyor. D N D ayarlarımız, bildirim ayarlarımız, otomatik algılama ayarlarımız var. Yürüme, atlama, işte cycling, eliptik, işte koşma, running gibi antrenmanları otomatik algılayabiliyor. Burada görüyorsunuz zaten hangilerinin otomatik algılayabildiğini. Burada ise ekran üzerine basılı tutup kadran değiştirme olayını kapatabilirsiniz. Eğer sürekli ekrana parmağınız değiyorsa. Pin ekleyebilirsiniz, şifre. Bu kısımda ise az önce görmüş olduğunuz menü kısmını gridken list yapabiliyorsunuz. Tekrar geçtiğimizde bataryamızın kaç gün kaldığını, yüzde kaç kaldığını vesaire görüyoruz. Sistem ayarlarımız ve hakkında kısmımız var. Sistem ayarlarında resetleyip kapatma gibi seçeneklerimiz mevcut. Gördüğünüz gibi listeyi seçtiğimizde menümüz artık bu hale gelmiş oluyor. Tek tek yanlarında uygulamaların ne olduğunun isimleri yazıyor. Şimdi isterseniz bir de uygulamaya göz atalım. Çünkü uygulamada da bahsetmek istediğim bir iki önemli nokta var. Evet, Mi Fitness uygulamamızı açtık. Bu uygulamayı daha ayrıntılı incelediğimiz bir videomuz mevcut. İsterseniz onu da ziyaret edebilirsiniz. Burada sadece bahsetmek istediğim bir iki farklı nokta olduğu için bu saate özel uygulamaya girme gereği duydum. Bileklik ekranlarını zaten görüyorsunuz. Çok çeşitli bileklik ekranları mevcut. Uygulama bildirimleri kısmına geldiğimizde telefondan saate bildirim gelebilmesi için arama veya WhatsApp mesajları gibi bunu açmanız gerekiyor. Aşağı doğru kaydırdığımızda telefonu açtım ben zaten. Ama Çin'de WhatsApp kullanılmadığı, onun yerine WeChat kullanıldığı için burada WhatsApp'a özel bir alan yok maalesef. Daha çok Çin'de kullanılan popüler uygulamaları görüyoruz. Bunların haricinde eğer bir uygulamadan bildirim almak istiyorsanız, mesela WhatsApp'tan bildirim almak istiyorsanız diğeri seçmek zorunda kalıyorsunuz. Diğeri seçtiğinizde de bunların dışındaki telefonunuzdaki bütün uygulamalardaki bildirimler saate geliyor. İhtiyaç duymadıklarınızda. Yani WhatsApp'tan bildirim alayım derken bir sürü uygulamadan bildirim almaya başlıyorsunuz. Bu da saatin pil ömrünü tüketiyor. Böyle bir dezavantajı var. Benim hoşuma gitmeyen bir nokta oldu. Bu söylemek istedim. Hemen aşağı kaydırdığımızda Burada kartlar görüyorsunuz. Kartlar kısmı yine büyük ihtimalle Türkiye versiyonunda, global versiyonunda olmayacak ama bahsedelim. Şimdi her şey N F C ile ödemeler, işte otobüse bindiğinizde bileklikle kartınızı okutabiliyorsunuz. Buraya ulaşım kartı olarak İstanbul kartı maalesef ekleyemiyoruz ya da herhangi başka bir şehrimizin kartını. Ama çok büyük ihtimalle bu da global versiyona gelmeyecek. Ama böyle bir teknoloji olması güzel. Uygulamayla ilgili söylemek istediklerim bunlardı. Bir de Mi A I kısmını görüyorsunuz. Mi A I'ye girdiğimizde asistanla birlikte saatimize neler yapabildiğimizi gösteriyor. Ama bu da tabii ki Çince çalışıyor ve Çince konuşmayı bilmiyorsanız bunu da kullanamayacaksınızdır. E, açıkçası ben bilmediğim için deneyemedim. Pini de yine buradan ekleyebiliyorsunuz. Şöyle başlıkları hemen göstereyim. Araçlar kısmına geldiğimizde uygulamanın içinde gezdiğimiz kısımları değiştirebiliyoruz. Mesela şunu da size söylemiştim. Türkiye'de kullanılmayan AliChat vesaire var diye. Bunu buradan kaldırıp onun yerine mesela kaloriyi ekledim ben şu anda. Bir de neyi ekleyelim buraya? Müzikle birlikte ne gider? Adım sayım gidebilir. Bir de adım sayımı ekledim. Şu anda artık onu değiştirdim. Çünkü kullanmadığım iki tane uygulamanın orada yer kaplaması anlamsız olacaktır. Şöyle çıkalım. Son bir şey daha söyleyeceğim bununla ilgili. Uygulamaları sırala. Uygulamaları sıralama kısmında ben şöyle aşağı ineyim. Bunları buradan kaldırdım direkt. Çünkü bu kartları kullanamıyorum. İşte Xiaomi A I, Alipay'i veya diğer ödeme şekli olan Vexin Pay, bunları kullanamadığım için yine saatin uygulamalar arasında fazlalık olmasın diye buradan kaldırdım. Siz de bunların arasında kullanmadıklarınız varsa buradan kaldırabiliyorsunuz. Uygulama ile ilgili söylemek istediklerim bu kadardı. Şimdi isterseniz genel değerlendirmemizi yapabiliriz. Hemen hızlıca fiyatla başlayalım isterseniz. elli beş dolar olarak piyasaya sürüldü. Farklı ülkelerde farklı fiyatlandırmalar olduğu gibi biz yurt dışından aldığımız için Amazon üzerinden bir ay önce satın aldık. iki üç haftada geldi. Bir haftada ben kullandım işte. Bir ay olmuş. üç küsür, üç bin küsür liraya satın aldık. AliExpress'te bir ay önce bin dokuz yüze de bu arada vardı. Aslında elli beş dolar nereden baksanız bin beş yüz lira gibi bir fiyat yapıyor. Bugünün kuruyla üstüne gümrük masraflarını vesaire eklerseniz iki bin, hadi bilemediniz iki bin beş yüz olsun. Biz biraz pahalıya almışız, aramızda kalsın. Bu fiyat eğer iki bin iki bin beş yüz arasındaysa gayet normal olacaktır satın almanız. Çünkü Türkiye'de şu an aktif olarak satılan akıllı saat fiyatlarına baktığımızda zaten iki bin iki bin beş yüz lira arası gibi fiyatlar görüyoruz. Ama tabii bu iki bin iki bin beş yüz lira olanlar telefon görüşmesi de destekliyorlar. Üzerlerinde bir mikrofon, hoparlör vesaire bulunuyor. Eğer buna ihtiyacınız varsa, yani telefon görüşmesi yapmak istiyorsanız saat üzerinden diğer saatlere de göz atabilirsiniz. Ama Xiaomi bunu hala bir bileklik olarak gördüğü için telefon görüşmesi özelliğini eklemediğini bilerek yaptığını düşünüyorum. Siz neler düşünüyorsunuz? Bu saat satın alır mısınız yoksa bant formundan devam mı? Ben çok merak ediyorum. Açıkçası ben saat formunu, kare, dikdörtgen formunu, bileklik ve saatleri daha çok beğeniyorum. Peki bu Mi Band sekiz Pro'yu Ne ile karşılaştıralım? Huawei Band sekizle mi? Mi Band sekizle mi? Bir de Band sekiz aktif var. O şu an Türkiye'de aktif olarak satılıyor. O da böyle Band sekizin, Band sekiz Pro'nun bir alt sürümü gibi, daha uygun fiyatlı hali gibi. Belki onunla da karşılaştırırız. Onun da incelemesini çekeriz. O yüzden abone olmayı unutmayın. Video umarım işinize yaramıştır. O yüzden beğenmeden de geçmeyin lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.